merhaba arkadaşlar Aşk çeyiz kanalımıza hoş geldiniz yeni bir video ile daha karşınızdayım Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz yayın hayatına devam eden her lisancı sevilen izleyicilerimiz tarafından tam tam ilk başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri sizden izleyicilerim için özel olarak topladık Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Sizler de dizi ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İç varsınız arkadaşlarım iç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda yeniden görüşmek dileğiyle değerli izleyicilerim kendinize iyi bakın arkadaşlarımız